Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Nil. Bu da İpek. Gel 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 kameradan çıktı. Bugün bebeklerimiz tatile gidiyor. Aa, ne oldu? Ağlıyor mu? Gel gel. Kalktım kalktım kalktım.
Gitti.
Bir saniye.
Gitti.
Kıyafetler hazır, tamam. Şimdi gidip onları uyandırabilirim. Uyanın, uyanın. Size sürprizim var. Tatile gidiyoruz. Yuppi! Hadi hemen aşağı inelim. Hadi gelin hemen hazırlayalım bavulumuzu. Oyuncak ayıcıklarımız. Ben sizi izleyeceğim burada. Evet, bunu da koyayım. Ayakkabılarım. Aa, bu en sevdiğim eteğim. Bu elbise en bayıldığım elbisem. Bakın.
Ne tutuyor?
<laughs> Eline mi geçirdin? Evet, bu ayakkabılar.
Durdum.
Bunları da koydum. Onu da sen koy. Şu havluyu alayım. Hop. Bu havluyu katlamam gerekiyor.
Durdum.
Şimdi bunu kapatacağız. Hop. Ay, sığmadı. Heh, kapattık. Hadi arabaya binelim, bir an önce geç kalmayalım.
Ne yapalım ne?
Valizi bagaja koyalım. Evet. Sen de gel ortamıza. Gözlüğüm düştü. Hadi gidelim. Nı nı nı. Ay, şu müziği kapatayım. Evet. Hadi inelim. Hop. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok. Beni unuttunuz. Hop.
Dadu.
Ay, düştüm.
Dadu.
Aa, bavulumuz kaldı. Evet, al bakalım. Burası bir tatil otel. Ama bu üç katta sadece bizim. No, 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 ben uçabiliyorum. Hadi hadi hemen. Çıkalım, çıkalım. Dur, bavulu daha yukarıda açacağız. Ne yaptın? Hadi çabuk yukarıya götürelim. Heh, bu bavulumuz burada duracak. Bu bavulu nereye yerleştireceğiz? Dolap yok. Ne yapacağız?
Evet, dedim anne buradan.
Bilmiyorum ne yapsak ki? Çok uykum var benim. Ben uyuyacağım.
Dün üstü de ödedim.
Ben de uyuyacağım. Benim üstümü de ört. Sen, ben de bavulu yerleştirelim.
Baba da yiyeceğim. Baba da yiyeceğim. An. Evet. Burada. E bütün anne. Anne burada. Burada.
Dur. <laughs> Anlatayım. Ay niye üstümde yatıyorsun? Çekil ya. Ben yatmayacağım. Yönetimden bir dolap istedik. Bize bunu getirdiler. Şimdi buna yerleştireceğiz. Şuradaki yatağa götürdüler. Evet, açalım. Buraya koyduk. Evet, şunları yerleştirelim. Buraya şortları ve etekleri koyalım. Tişörtleri de buraya. Elbise. Evet, bunları koyalım.
Nana.
Evet, bu ayakkabıyı da koyalım. Kapatalım. Ne oldu?
Burada düştüm.
Sen neden oradaydın ki?
Nerede?
Bu balonumuzu da buraya koyalım.
Burada da attım, düştüm böyle.
Evet. Ayıcıklarımız. Ne oldu, ne oldu? Gel.
Adam acıdı. Dört tane oldu. Hadi bir dört tane.
Ay buraları hep devirmişiz. Ne yapacağız? Neyse hemen düzelteyim ben. Sen yukarı çıkıp havuza gir. Ben düzeltirim.
Ben ne dedim?
Hop. Hop hop hop. Havuza girdim.
Ben ne dedim?
Biraz güneşleneyim. İşte. Ay ben de şunları yerleştireyim bari. Bu yatak niye yine burada? Bu yatağı bir türlü kullanamadık. Neyse şuraya koyayım. Kıyafetlerini çıkarmış ya. Bu ne alaka burada? Bu otel ne kadar dağınık böyle.
Ne?
Garaja girmiş her şey.
Aba.
Evet, şu dondurmayı da koyayım. Tamam.
Aba aç. Aba aç. Bağırdım artık. Bu ne?
Hadi. <laughs> Elbisemi şuraya koyacağım. Öf, ben biraz güneşleneceğim. Bu ne sıcak hava. Hop hop lap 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 lap. Bir sürü su yuttum. Bu ne ya? Bu neymiş? Pis pis. Oo, havuzda yıldız var. Hemen dalıp onu çıkaracağım. İşte. Çıkardım. Çok güzel bir yıldız bu. Bakın benim mor yıldızım var.
Aa, düştü düştü düştü. Bunu şemsiyeye koyacağım. Burası bizim yani anlasınlar. Arkadaşlar sizce artık biz bu otelde mi yaşayalım yoksa eve geri dönelim mi? Bence bu otelde yaşayalım.
Mama bu odada dedi dedim.
Uy, senin burnunu yiyeceğim. Burnunu. Abicim acıktım ya. Üf. Yam yam. Havuzun suyunu mu yesem? Ama çok kirli havuzun suyu. Arkadaşlar siz havuzun suyunu içiyor musunuz?
Aa.
Sakın içmeyin. Çok kirli. Hasta olursunuz. Evet ama ben içmek istiyorum ama izin vermiyorlar. Sen çok yaramazsın. Ne yapayım? Ben gidip giyineceğim. Bup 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 bup. Heh, üstümü giyineyim. <laughs>